Selam. Bugün yıllardır beklediğimiz bir diziyi konuşuyoruz. How I Met Your Father sonunda yayınlandı ve üzerine konuşulacak çok şey var. Şimdi bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Videoları izleyenlerin %97'si kanala abone değil ve bu çok yüksek bir oran. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Hilary Duff'ın başrol olduğu ve Sophie adlı karaktere hayat verdiği dizinin hikayesi 2022 yılında geçiyor ancak hikayeyi anlatan Sophie 2050 yılından bize sesleniyor. Yaşlı Sophie'yi ise Kim Cattrall canlandırıyor. Öncelikle belirtmek gerekiyor ki bu dizi How I Met Your Mother'ın bir devamı değil. Böyle büyük bir yanlış anlaşılma var. Aynı mantıkla yapılan farklı karakterlerin farklı bir hikaye üzerinden ilerlediği bir spin-off dizi. Tek bağlantı karakterlerin yaşadıkları evin Ted ve Marshall'ın evi olması. Yaşlı iki moruktan aldık diyerek bunu belirtip üzerine örttüler. Biz de bunu ele alarak inceleyeceğiz ama aralarda illaki kıyaslamalarımız, karşılaştırmalarımız olacak. Yıllar sonra yeni bir dizide aynı jeneriği duymak oldukça heyecan verdi. Sophie'nin oğlunu babasıyla tanışmasını anlatmak için aradığında görüntülü bir bağlantı sağlanıyor ancak biz kimseyi görmüyoruz. Sadece sesini duyuyoruz. Bunu da bize böyle bir değişiklikle vermeyi tercih etmişler. Mother versiyonunda çocuklar en başta bize gösterildikleri için ilerleyen süreçte hikayeyi değiştiremediler. Son sezon hariç 1. ve 2. sezondan sonra çocukları da hiç göremedik. Bu planlar daha önceden çekildikleri için final sezonunda birçok detay dizi ilk yazılırken verilenleriyle aynı kalmıştı. Her zamanki gibi neşeli ve enerjik, biraz da gerçekçi bir ev arkadaşımız var. Valentina. Sophie fotoğrafçılıkla uğraşıyor ve özel organizasyonlarda çalışıyor. Dizinin en büyük odak noktası dönemin popüler konularından biri olan sosyal medya randevuları. İnsanların artık ilişkilerini Tinder gibi uygulamalar üzerinden yürüttüğünü ve bir sürü denemenin sonunda ya batarsın ya çıkarsın mantığının etkilerini komik bir dille anlatıyor. Uber şoförlüğü yapan yarı zamanlı müzik öğretmeni Jess, onun eşcinsel üvey kız kardeşi Ellen, yeni bir bar sahibi Sid ve nişanlısı Hannah, az önce bahsettiğimiz Valentina ve onun değişik, aşırı nazik ve el bebek gül bebek büyümüş erkek arkadaşı Charlie bu dizide görüp izleyeceğimiz karakterler. Bulunduğumuz dönem üzerinden yoğun bir sosyal medya kullanımı hakim. Sadece kullanıp geçmek değil, bunları sextingler, akımlar ve yine bu platformların aktif özellikleriyle desteklemişler. Az önce saydığımız karakterler birbirleriyle sonradan ve çok ani bir şekilde kaynaşıyorlar. Kendi içlerinde Sophie ve Jess arasındaki çekime odaklanıyorlar. Her ne kadar ilk bölümlerde birbirlerinin açısından direkt bir söylem olmasa da yanlış anlaşılmalarıyla geçiştiriliyor. Charlie'nin de nasıl bir anda gelip dahil olduğu da belli değil. How I Met Your Mother ile araç içi planlar da dahil birçok kullanılan plan birebir aynı. Mother'da Barney ve Ted'in ortak hayali olan bara buradaki karakterlerimizden Sid direkt olarak sahip oluyor. Ayrıca bar içerisindeki müzik kutusu ve birçok konuya ilham kaynağı olan bar deposu gibi detayları da unutmamışlar.
Diyaloglarda araya sıkıştırılan göndermeler ve şakalar Mother'daki kadar iyi ve komik değil. Ancak Jason Momoa üzerinden yapılan kelime oyunları güzeldi. Karakterlerimiz arasında bir Barney yok. Benzer potansiyele sahip olabilecek tek karakter de kendi tarzıyla Alan olabilir. Kutu açılım videolarının popülerliğiyle de dalga geçildi. Anı yaşa mottosunun da öneminden bahsedildi ama döneme pek uygun bir durum değil. IMDb'den düşük bir not almış olsa da dizi ufak bağlantılar dışında Mother'dan tamamen ayrı bir ilerleyişe sahip. Her ne kadar How I Met Your Mother efsaneleşmiş bir dizi olsa bile orada bize verilen dostluk ve arkadaşlık anlayışı eski bir nesle hitap ediyordu. Father ise işlerin yeni nesilde nasıl değiştiğini çok iyi bir şekilde yansıtmayı başarmış. Üstelik Mother'ın en büyük farklarından biri dönemi iyi yansıtmakla kalmayıp tanınmamış oyuncuların kariyerlerinin direkt olarak zirvesine çıktıkları bir dizi olmasıydı. Bu yeni dizi ise arkadaşlık değil de kaliteli arkadaşlığın zor bulunduğu bizim döneme ait bir dizi. Yeni neslin iletişim, ilişki, arkadaşlık kavramlarına büyük atıflar yapılmış. Bu yüzden de başrolümüz Sophie insanların etkileşimde bulunmaktan çekinmeyeceği tatlı bir karakter olarak bize verilmiş. Ancak karakterin çok hassas olmaması, içten içe güçlü bir karaktere sahip olması ve gerekli yerlerde bunu göstermekten çekinmemesi onu potansiyel bir taşıyıcı yapmış. Diğer karakterleri henüz net bir şekilde bize vermedikleri için henüz diziyi yürütecek donanıma sahip olduklarını düşünmüyoruz. Dizide cinsellik konusu çok fazla eleştirilmiş ancak 3. bölüm dışında hemen hemen imalar dışında bir cinsellik söz konusu değil. Mother'da nasıl bu konu eğlenceli bir şekilde anlatılıp, gösterilip veya ima ediliyorsa bunda da neredeyse aynı şekilde kullanılıyor. Bu tip bir dizide cinsellik barındırmasına yapılan yorumlar çok saçmaydı. Hatta Mother versiyonunda Barney'in yaptığı kadın konulu şakaları buradan bir karakter yapmaya kalksa özellikle Twitter'dan çok ciddi linçlere maruz kalırdı. O yüzden çok da abartmaya gerek yok. Karakterlerin sempati kazanmasına daha birkaç bölüm var gibi görünüyor. Ancak verilen havaya çok fazla aşinayız. Bu yüzden devam bölümlerini izlemesi de eğlenceli olacak diye düşünüyoruz. Aşırı bir kıyaslamaya girmezseniz izlerken siz de keyif alabilirsiniz. Açıkçası biz diziyi beğendik. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.